E, merhaba, öncelikle sizi burada görmek çok güzel. N F T etkinliğiyle birlikte birçok isim burada oldu. Bunlardan bir tanesi de sizsiniz. İlk önce sormak istediğim konu aslında N F T dünyasıyla nasıl tanıştığınız. İlk olarak bu dünyaya nasıl girdiniz?
İlk olarak e, bu dünyaya nasıl girdik? Buyurun.
Benim enteresan bir şekilde yani aslında e, konuyu hiç bilmeyen biri olarak e, tanışmam e, şu anda o dünyanın e, öncüsü sayılabilecek Pak'la oldu. E, kendisiyle yaptığım e, collaboration Mesnevi var on iki yıl evvel. E, zaten uzun zamandır takip ediyordum. Hani daha N F T öncesi bir süreçten bahsediyoruz. Sonra o collaboration'ı yaptığımız e, sanatçının bir anda e, bu dünyada yaptıklarını takip etmeye başladım. Açıkçası e, iyi bir kanaldan, e, ben hani e, çok geriden takip eden biri olarak e, ama e, teknolojik boyutu kadar e, aslında potansiyelleri, e, collab-, yani collaboration anlamındaki potansiyelleri, e, spiritual bir duruşunun olması, yani Pak, ismi Pak, Pak bir durum var ortada. Beni ilk, ilk yani N F T'ye dikkat etmemi sağlayan Pak oldu. Öncelikle emeği geçen herkese e, teşekkür ederim. Çünkü böyle bir etkinliğin e, arka planının ne kadar zor olduğunu e, tahmin edebiliyorum ama e, sohbet sırasında da e, fark ettim ki yani bir imece usulü herkes bir şekilde yardımcı olmuş ve bence e, herhangi yani uluslararası platformda ve böyle bir yerde yapılması her anlamıyla e, samimi olarak benim beklentilerimin çok üzerinde bir etkinlik oldu ve bunun çok önemli bir ilk adım olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Son sorum aslında yine N F T projelerinizle alakalı. Önümüzdeki dönemlerde daha yeni projeler ya da başka projeler görür müyüz?
Tabii zaten bu ilk adımımız. Şimdi önce ilk e, koleksiyon çıkacak. Biz ona prelude diyoruz, yani ilk, ilk adım. Aslında o uzun bir hikayenin en başlangıcı. O yüzden devam edecek olan bir hikaye ama şu anda üç ayrı N F T projesi üzerinde çalışıyoruz. İlki bu gördüğünüz e, Messengers from Mystery, e, bilinmezin elçileri gibi söylenebilir. Onun dışında e, A I kullanarak e, Mevlana'nın hikayelerini yorumladığımız e, Tales from Rumi Land diye bir projemiz var. Birer dakikalık filmler. Bir de onun dışında e, kendisi de o zaten dostluğumuz müzikten kaynaklanıyor. E, müziğin, çünkü müzik dediğimiz şey aslında N F T kafasına çok uygun bir şey. Kanal kayıtları üzerine oluşan bir kavram. Yani bir eser yaratıp, e, ben ona Human Symphony diyorum. Bu eserin her bir kanalını ayrı bir şekilde sunup daha sonra o kanallara sahip olan insanların bir araya gelip kendi versiyonları yaratması üzerine, yani aslında hani hep müzik birleştirir diyoruz, tabii ki birleştirir. Onun üzerine de e, belki yüz yirmi sekiz kanallık bir Human Symphony gibi bir proje var. O da müziğin bir parça daha N F T'de ortaya çıkmasında, e, önem verdiğimiz projelerden bir tanesi. O yüzden Necati önümüzdeki yıllarda çok yoğun bir insan olacak.
Sağ olun. Onun haricinde şunu da demek, söylemek istiyorum ben. Ee, Mercan Dede e, böyle yeni sanatçılara destek veren bir yapısı var. Ben yirmi yıldır tanıyorum, e, çok eski dostum ve her zaman da onu yapmıştır. Bu N F T dünyasında da aynı şekilde e, yeni sanatçılara, gelişmekte olan sanatçılara desteği hep devam edecektir. E, bu da çok bence harika bir e, şey, heyecan verici bir durum yani.
Eyvallah. Zaten bu saydığım üç projenin üçü de kolo kolo etmişler. Yani hiçbiri benim tek başıma yaptığım işler değil. Arkasında olağanüstü emeği olan, e, benim çok heyecan duyduğum e, dostlarımız var ve bu platformun heyecan veren kısmı da artık aynı bir mekanda olman da gerekmiyor. New York'taki, Tahran'daki, Londra'daki, ben Montreal'deyim, bir araya gelip ortak şeyler yaratabiliyoruz. O ortaklık süreci hepsinden değerli. Yani ben aslında daha belki producer gibi o anlamdayım. O yüzden hani birleşme kelimesinin özünde ortaya çıkan bir şey var. O beni, collaboration'ı her zaman beni yani kendi işlerimden daha fazla heyecanlandırdı.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Aslında son sorum da şu şekilde olacak. Şu şekilde bağlamak istiyorum.
Hani son soru?
N F T'ler, e, çok güzel bir yorum aldım aslında.
<laughs>
Bundan dolayı uzatmak istiyorum. E, N F T'lerin geleceğiyle sanatçıların geleceği bir noktada birleşiyor. Peki bu müzik ve N F T'nin bağlandığı noktayı nasıl görüyorsunuz? Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi tabii yani müzik konusunda inşallah bir gün ayrıca sohbet edelim. Müzik konusu sürekli bir değişim içerisinde ve aslında e, şu anda endüstrinin geldiği yer e, yani hiçbir zaman çok adil değildi. Ama şu anda olduğu yer çok zor. Yani Spotify falan bunlar önemli platformlar ama bunların üzerinden sanatçılara giden paralar o kadar komik ki sıfır nokta sıfır, yani genç sanatçılar için herhangi bir platform söz konusu değil. O anlamda ben N F T platformunun çok yeni alternatifleri içerdiğini düşünüyorum ve şimdi yani burada da Kanada'da yaptığımız sohbetlerde bu konuda zaten ilk adımı atan insanlar var. O yüzden o tıkanan alanda hem eserini satabilmek hem üretebilmek hem de performans anlamında bambaşka alternatif bir platform ortaya çıkıyor. Ben onun özellikle genç sanatçılar sürecinde çok e, olumlu bir açılışı olacağını düşünüyorum. Ee, Necati'nin de söylediği gibi bizim Mercan Dede projesinin zaten esas amacı e, yani normal konserlerimizde de gençlere bir şekilde e, bir alan açabilmekti. Şimdi aynı fikrin kendisini böyle bir platforma taşıyabilmek bizim için hem heyecan verici hem değerli. Çünkü günün sonunda hayat sadece bizim ne kazandığımızla ilgili değil, başkalarına ne kapılar açabiliriz, nasıl paylaşabiliriz onunla ilgili.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.